Onun için işte homoseksüeller böyle şuna cevap, ona cevabı gerekiyor. Direkt kökten cevap vereceksiniz. Açık hüküm var. Çok net. Allah'ın homoseksüelliği yasakladığı açık aleni hüküm var. Adam Nur Suresi otuz birinci ayetinde ya kardeşim bir insanın kolu da kopabilir, cinsel organı da kopabilir, gözü de çıkabilir. Erkekliğini yani hayalarını herhangi bir şekilde kaybetmiş erkekten bahsediyor ayet. Bu. Yani gidip erkeklerle ilişkiye giren erkek demiyor. İffetsiz erkek demiyor. Hizmetçi. Yani çünkü çocuklar için de aynısı. Bak erkekliği olmayan çocuklar diyor. Erkekliği olmayan insanlar diyor. Yetişkin insanlar. Bunlara kadın mahrem yerini gösterebilir diyor. Mahremini gösterebilir. Nur Suresi otuz birde. Anlatılan bu. Çünkü fuhuş ihtimali yok. Cinsel ilişki ihtimali yok. Neslin bozulması ihtimali yok. Sağlam olduğu için. Yoksa orada cinsi sapık demiyor adama. Nur gibi Müslüman adam. Sadece cinsel organı kaybetmiş. Bir şekilde kaybetmiş. Ya hadım edilmiş, ya savaşta ok gelir, mızrak gelir, bir şey olur, bir şekilde kaybedilmiş. Hizmetçi, evde hizmetçi. Erkekliği yok. Ve çocuklar, erkekliği olmayan çocuklar. Bu kadar. Kur'an'ın anlattığı bu. E çocuklar için de mi haşa aynı şeyi söylüyor yani ayet. Çok anormal bir mantıkla yaklaşıyor homoseksüelliği savunanlar. Bu çok çirkin bir ifade. Üç yaşında çocuk. Nedir? Bunun erkekliği olmaz. E, adam ne olmuş? Cinsel organı kopmuş. Veya bir şekilde e, hadım edilmiş. Nedir? Erkekliği yok. Aynısı. Bunlara diyor ayet kadın mahremini gösterebilir. Bu kadar. Mahrem yerlerini gösterebilir. Karmaşık bir şey yok. Dolayısıyla oturup bu, bu homoseksüellerle tartışmaya girmenin alemi yok. Doğrudan Allah'ın hükmünü belirteceksin. Ama yaptıkları demagojiyle belki izah edebiliriz.